De yapacağım.
Gözünü kapatıyor Lina. Bakalım. Hangi renk o?
Bu.
Ne hangi renkmiş?
Ben bir şey.
Yeşil, evet. <laughs> Bu hangi renk Lina?
Evet.
Bu hangi renk?
Nina. Pembe.
Mor.
Pembe, pembe.
Hayır, mor.
Pembe. Nina o zaman şunu ver bana. Bu.
O hangi renk?
Çayı.
Hayır, turuncu.
Çayıncı. Evet, turuncu. Turuncu.
Evet, o da turuncu.
Anne, turuncu dedi.
Bakalım.
Bu.
Hangi renk onlar? Söyle bakayım.
Nina. Çayı.
Hani sarı? Hangisi sarı?
Bak burada da sarı var. Bu turuncu.
Hangisi sarı?
Bu.
Evet, hangisi pembe?
Ben bu.
Hangisi siyah?
Bu.
Tamam. Göstereyim, sen söyle, olur mu? Bu hangi renk Lina?
Um, ş, bu çayı.
Aferin. Peki bu hangi renk Lina?
Anne yaptı.
Biraz düşün. Tamam aşkım. Lina.
O zaman ben yeni bir tane alacağım.
Lina bu hangi renk?
Hayır ya.
Bak buna geçtik Lina. Bu hangi renk?
Şey. Vay. Vay.
Hangi renk?
Vay.
Yeşil.
Şişe.
<laughs> Yeşil.
Şişi.
Bu hangi renk? Bunu sen biliyorsun.
Biliyorum.
Hangi renk bu?
Turuncu. Soyuncu.
Sen mi bildin?
Ben bildim.
Aferin. Peki bu hangi renk? Bunu biliyor Lina.
Sayı.
Hayır, mavi.
Mavi.
<laughs> Bu, bu hangi renk?
Say. Turuncu.
Mor.
Vay.
<laughs> Bunu bilir Lina. Bu hangi renk? Lina'nın en sevdiği renk bu.
Pembe.
<laughs> Aferin sana.
Aferin.
Peki bu hangi renk bu?
Hmm. Ş.
Bismillah, bismillah. Hayır. Kırmızı. <laughs> Hangi renkmiş bu?
M.
Mırmızı. <laughs> Bu hangi renk?
Vay.
Mor mu bu?
Evet, vay.
Mavi.
Mavi.
<laughs> Bu?
İş, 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 iş.
Bu hangi renk? Biliyorsun bunu. Az önce söyledim. Bu hangi renk?
Vay.
Evet, mor.
Turuncu. Turuncu.
Bu, bu.
Acı sayı.
Sarı, sarı. <laughs> Lina, sen renklerin hiçbirini bilmiyorsun Lina.
Bu. Yiyorum.
Hayır.
Bana söyleyin.
Arkadaşlar sadece bunu biliyor.
Pembeyi biliyor sadece.
Ben
Ya sen de hepsini bildin değil mi anneciğim?
bildim.
Sen çok çalışkansın ama.
Bilmedim. Evet.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
On bir.
Hiçbir sınıfa gitmiyor.
on bir. Sen kaç yaşındasın?
Evet. Onu beyim.
on birsin değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz. Bye.